Evet arkadaşlar, süzme yoğurdunu bu şekilde koyuyoruz. Bakın arkadaşlar, içindeki yoğurdu. Kaşığın arkasında, çay kaşığın arkasında. Arkadaşlar bu şekilde pişirdim bakın. Süzgece de koyuyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber peruhi yaptım evde Ramazan'a akşamı iftar için. Malzeme çekmedim arkadaşlar. Öbür yaptığım malzemelerde de var içinde. Aynısı bu şekilde. Bakın arkadaşlar. Hemen pişeceği için kaşların üstüne koydum. İsteyen bezin üstüne de koyabilirsiniz. Akşam iftar için arkadaşlar peruhi mantı yapıyorum. Yufkasını açtım hamurunu. Bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yoğurduna nane, pul biber koydum. Tuz koydum arkadaşlar. İçini süzme yoğurt bu. Bakın çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, akşama iftar için pişiriyorum bunu bu şekilde. Arkadaşlar hamuruna sadece yumurtayla yağ koyuyorsunuz. Bir bardak kadar da su koyuyorsunuz. 2 patı yoğurdum. Her zaman çektiğim için tekrar aynı şeyi çekmedim arkadaşlar. Bu şekilde mantımızı da yapıyoruz. Suyuna da tuzla yağ koydum arkadaşlar haşlaması için. Nane olduğu için arkadaşlar o siyah siyah duruyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde peruhi mantımızı sosunu da koyabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Yoğurduna nane, pul biber koydum. Tuz koydum arkadaşlar. İçini süzme yoğurt bu. Bakın çok güzel oldu.
Evet arkadaşlar, peru mantımızı karıştırıyorum. Bu şekilde mantımızın yağını koydum. Karıştıralım yağın her tarafını. İsteyen bunu arkadaşlar ayrıyetten sarımsaklı yoğurt yapıp da yemek isteyen varsa yapıp yiyebilir. Bakın. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bu şekilde siz de yapabilirsiniz. Kulaklı makarna da diyoruz arkadaşlar. Peru mantı da diyoruz. Bu şekilde yapıyorsunuz. Yağını da eritiyorum. Evet arkadaşlar, akşama iftar için pişiriyorum bunu bu şekilde. Arkadaşlar hamuruna sadece yumurtayla yağ koyuyorsunuz. Bir bardak kadar da su koyuyorsunuz. 2 patı yoğurdum. Her zaman çektiğim için tekrar aynı şeyi çekmedim arkadaşlar. Bu şekilde mantımızı da yapıyoruz. Şuna da tuzla yağ koydum arkadaşlar haşlaması için. Nane olduğu için arkadaşlar o siyah siyah duruyor.